Merhaba sevgili örgü severler. Bugün sizinle yine değişik bir örnek çalışacağız. Bu örnek 2'nin katları artı 1 olarak istediğiniz miktarda kurabilirsiniz. Ben 21 ilmek attım şişime ve orta kalınlıkta bir ipim vardı. Şimdi bu örneği kurmak için bunun adı aynı zamanda kuru üzüm örneği. Çok da kolay bir örnek. Birinci ilmeğimizi düz bir şekilde örüyoruz. İkinci ilmeğimizi de bakın böyle bir tane düz örüyorum, geri takıyorum. Bir daha örüyorum, geri takıyorum, tekrar örüyorum, geri takıyorum ve tekrar örüyorum. Ve bir tane arada düz örüyorum ve bunu dönüşümlü olarak yapıyorum. Bakın bir ördüm, geri taktım, bir daha ördüm, geri taktım, 2, bir kez daha ördüm, geri taktım ve dördüncü kez örüp şişten çıktım. Bir tane örüyorum, tekrar bir örüyorum, geri takıyorum, tekrar örüyorum, geri takıyorum, örüyorum ve son kez geri takıyorum ve bir tane düz örüp şişten çıkıyorum. Bir tane örüyorum, ikinciyi tekrar 4 sıra üst üste böyle geri takarak örüyoruz. Bütün işlemimiz bu ama görüntüsü çok güzel oluyor. Büyüdükçe şimdi göreceksiniz. Tekrar bir tane örüyorum, geri takıyorum, örüyorum, geri takıyorum, örüyorum, geri takıyorum ve dördüncüyü ördüğümde şişten çıkıyorum. Bir tane arada düz örüyorum ve bakın üzümlerimiz çıkmaya başladı. 1, 2, 3 ve 4. Yani aynı ilmeği geri taka taka 4 defa örüyoruz. Ve arada bir tane normal düz ilmeğimiz var. Tekrar bakın. Geri alıyorum, bir daha örüyorum. Geri alıyorum, tekrar örüyorum. Geri alıyorum ve dördüncü defa örüp çıkıyorum. Bir tane düz. Bir kere örüyorum, geri alıyorum, bir daha örüyorum, geri alıyorum, bir kez daha örüyorum, geri alıyorum ve dördüncü de örüp çıkıyorum. Arada bir tane de düzüm var. Örüyorum, çıkıyorum, tekrar 2, geri takıyorum.
3, geri takıyorum ve 4. Bir tane ördüm. Tekrar örüyorum, geri takıyorum, örüyorum, geri takıyorum, örüyorum, geri takıyorum ve dördüncü defa örüp çıkıyorum. Ve son ilmeğimi de örüyorum. Arkada bütün ilmekler ters. İlmeğinizi siz attığınız zaman da bir sıra ters örerek ön yüze geleceksiniz ve hemen ön yüzde benim bu şimdiki yaptığım sırayı yaparak başlayabilirsiniz. Çok güzel pufidik bir görüntüsü oluyor. Böyle çok sıkı bir örgü örmüyor. Çok sıkı bir örgü şekli olmuyor bunda. Daha rahat ve esnek bir örgü elde etmiş oluyorsunuz. Şimdi zaten ilerledikçe siz de göreceksiniz. Ön yüzde sadece bir kaydırma işlemimiz var. Orayı da kısaca göstereceğim ve ondan sonra zaten siz de kolaylıkla yapabileceksiniz. Evet, şimdi birinci turumuz burada, bakın üzümlerimiz çıktı. Çok da güzel oldular. Kaydırma işlemi yapabilmek için ilk sırada bir tane örüp hemen başlamıştık işleme. Direkt iki tane ördüğünüz zaman zaten yapmadığınız sıraya gelmiş oluyorsunuz. Ve buradan bu kez geri takmalara başlıyorsunuz. Bir ördüm, geri taktım. Bir daha ördüm, geri taktım. Ördüm, geri taktım ve dördüncü kez ördüm, bitti. Bir tane ördüm ve tekrar. Bu kez yapmadığınız araları yapmış oluyorsunuz. Aynı bir nevi pirinç örgüdeki mantık. Bu şekilde de orantılı bir şekilde örgünüz böyle düzgün bir şekilde çıkmış oluyor. Evet, şimdi bu şekilde sıramızı da tamamlayalım. 3 ve 4. Bir tane örüyorum. Tekrar boşluğuma geldim. Bir ördüm, taktım. Bir daha ördüm, geri taktım. Üçüncü kez ördüm, geri taktım. Dördüncüde de ördüm, çıktım. Bir tane ördüm, tekrar örüyorum, geri takıyorum. İkiyi ördüm, geri taktım. Üçüncü kez ördüm, geri taktım ve dördüncü kez ördüm, çıktım. Sürekli aynı işlevin tekrarı zaten. Arkada da sürekli ters öreceğiz. Önde de her ön yüze geldiğimizde kaydırma işlemimizi unutmayacağız. Kaydırma işlemimiz çok kolay. Zaten orada kendini belli ediyor. Bir önceki sırada ilmeğiniz düz duruyor. Diğeri zaten üzerinde üzüm olduğu için hata yapma payınız da zaten hemen hemen hiç yok. Bu şekilde bakın düz gelenleri 4 defa örüyoruz.
Zaten burada bakın, zaten üzümlü olanı örmeniz gerekiyor. Çünkü o bir önceki yaptığınız işlemde. Evet, tekrar 4 kere örüyoruz. 2 ile başlamıştım. Tabii ki 2 ile de bitmiş oluyor sıram. Evet, bakın böyle çok güzel örgünüz kuru üzümlerle dolmaya başladı. Evet, şimdi biraz bunu uzatalım bir iki sıra ve tekrar uzantısını görelim. Evet, şimdi ben böyle bir iki sıra daha geçtim görebilmeniz için. Bakın böyle gayet esnek ve çok güzel bir örnek oldu. Bunu da birçok alanda kullanabilirsiniz. Özellikle bebek robalarının alt bölümlerinde bence çok hoş olacak. Berelerde de çok hoş olacak. Atkılarda da çok rahat kullanabilirsiniz veya boyunluk yapımlarında. Evet, böyle bugün de sizinle bunu paylaşmak istedik. Umarım hepiniz beğenmişsinizdir. Evet sevgili örgü severler, bir projemizin daha sonuna geldik. Bizlere yorum yazmayı unutmayınız. Sevgi dolu örgüler diliyorum.